Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Umay dedi ki anne bu parkın içine gir ve bu kaydıraklardan kay dedi. Ama ben nasıl sığacağım Umay buraya?
Evet.
Sence nasıl sığabilirim?
Bak göstereyim mi anne?
Buralar çok küçük.
Anne göstereceğim bak.
Nasıl?
Bakalım.
Evet, ben işte oradan nasıl geçeceğim acaba?
Anne boynu eğecek sonra ayağını bak böyle yapacaksın sonra geçeceksin işte.
Deneyelim bakalım yapabilecek miyim?
Bak anne böyle.
Kaydıraktan kaymayı da çok severim.
Ama bak anne bak böyle de yapıyorsun.
Gerçekten.
Bir daha böyle.
Şimdi nasıl gideceğim?
Bir daha. Bir daha böyle yapıyorsun.
Şuradan şöyle geçmeye çalışacağım.
Bir daha böyle.
Şöyle çıkacağım şuradan.
Bir daha.
Ah kafam. Burası benim için çok küçük.
Ay değil mi?
Dar ha? Evet, burası güzel şimdi. Burada merdivenler varmış. Çıkacağım. Şöyle. Şuradan çıkmaya çalışacağım.
Anne tren yapayım. Tren yapayım.
Huhu. Tren mi yapalım?
Evet.
Şuradan şöyle geçmeye çalışacağım.
Hadi. Gel.
Tutacağım.
Gel.
Geleyim mi?
Gel.
Tamam.
Gel.
Geliyorum. Dur. Dur bekle.
Cün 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 cün.
Çok güzelmiş. Benim için dar birazcık ama uzanarak kaydım. Çünkü uzanarak kaymam gerekiyor.
Ben de. Anne ben değişik.
Sığmıyorum. Bir daha deneyelim. Çok güzeldi.
Anne değişik diyeceğim.
Gel gel. Gel. Bir de şuradan kayalım bir de.
Anne ben değişik kayacağım.
Bir de ben şuna bineceğim.
Tamam.
Şimdi nasıl yapacağım? Bir de şuradan deneyelim.
Anne bak ne yapacağım biliyor musun? Bak anne.
Sen benim yanıma gel bence.
Tamam.
Şuradan şöyle geçmeye çalışacağım.
Anne oradan geçemezsin.
<laughs> Nasıl bak geç. Aa! Kayıyordum yine. Şimdi ne tarafa geçmem gerekiyor? Çok karışık bir şey.
Bu ya. Bu ya.
Aa, evet, buraya geçmem gerekiyormuş.
Hadi de ben merdivenden çıkacağım.
Şuradan. Evet. Ah, geçtim.
Dur dakika.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkacağım buradan. Merdivenlerden. Gerçekten meşakkatli.
Hadi.
Çocuklar için de eğlenceli aslında.
Anne bir daha tren yapayım.
Bir daha tren yapalım. Hadi.
Ben.
Çıkıyorum.
Tren ya.
Dur dur dur. Sen önce geçtin. Ben de sıra. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Geldim.
Abi de ben patlayacağım.
Yorucuymuş arkadaşlar. Ama çok eğlenceli.